Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Ama arkadaşlar var ya, aslında ben bir oyuna girdim. O Roblox'un hesabını kapattı. O yüzden her şey sıfırdan başladı. Ve her şeyi bugün sıfırdan yapacağız. Ama sizin için bir, bir pet aldım. Bakın Snowman. <laughs> Arkadaşlar aslında şu an çok param var ama biriksin. Tamam. Şimdi önce size bir kayak alanını göstereyim. Noel simülasyonu. Şimdi kapatayım. Çünkü olmaz. Neyse şimdi giriyoruz arkadaşlar. Ee, bu sefer arkadaşlar videoyu biraz geç yaptık. Neden siz hep burada toplanıyorlar sence arkadaşlar? Hem de hep hep böyle tuhaf giyinenler. Şimdi tünele gireceğiz. Göstereyim size.
Sen çok normal giyinmişsin. Tuvalet kağıdı.
E ben de tuhaf giyindim.
Tuvalet kağıdı. Ruloları.
Şimdi para geldi. Şimdi kayak yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada adım gerçekten ee, robot adam X Y Z değil yani. Adım başka bir şey, ismini söyleyeceğim. Aslında o da benim kanalım. Onu da on sekiz on dokuz yaşlarındaki abileriniz, ablalarınız, tanıdıklarınız izlesin o kanalı. Adı da Dark Film YouTube. Orada bir sürü korku filmleri var. Siz sakın izlemeyin. Bakın şimdi gingerbread topluyoruz. Bakın. Şimdi şöyle ama penguenlere çarparsak az neredeyse artık küfür edecek kadar.
O ne demek? Ne demekmiş o?
Ayıp. Şimdi zıplıyoruz. Şimdi yes, çarpmadık hiç. Bu arada ben e, bugün de öyle mi bilmiyorum ama tamam. Böyle bak. Bakın arkadaşlar geliyor para. Dur ya. Ben kaçıncı sıradayım burada? Of, birin, daha ben bu tabloda bile değilim ama dün birinciydim. Şimdi şöyle talk.
Hı hı.
Yes. Aslında ben e, size bir şey almak için bu oyunu oynadım ilk önce arkadaşlar. Ama sizin ve o gingerbread verdi ilk önce ama şimdi vermiyor. İkincide, üçüncüde hiç vermiyor. Hiç vermiyor yani. Her günde veriyor değil yani. Hiç vermiyor. Şimdi kayıyoruz. Şimdi gittik gittik. Şimdi yes. Galiba bu benim en iyi skorum olacak arkadaşlar. Ve like ederseniz memnun, çok memnun olurum. Şimdi ay çok uzuyor, neyse kaç. Neyse şimdi git git. Bence en hızlı şimdi lider panosunda ben olacağım. Aa, hadi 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 hadi. Bir, bir dakika yaptım. Tamam şimdi. Şimdi bitiyor. Bitti. Şimdi biz bir bakalım. Kim ilk önce? Yes, benim, bakın. Arkadaşlar Dark Film Robot. Bakın Dark Film Robot benim aslında. Dark Film'e siz on sekiz on dokuz yaşındaysanız girin. Tanıdıklarınızı da söyleyin. Orası da bizim kanalımız. Arkadaşlar.
Aynı yerde düşüyorsun.
Neyse şimdi. Snowman şey var. Arkadaşlar bir de şurayı bir göstereyim. Eskiden.
İkinci bölüme geçelim mi? Çok uzun oldu.
Şimdi şurayı bir göstereceğim size bugün. Hmm. Param yetiyorsa bir şey de alacağım sizin için. Aslında pete param yetmiyor. Şu kaç liraydı? Of. Bu biliyoruz iki bin lira. Paralarını size bir göstereyim. dört bin. on bin. Şu üç bin beş yüz. Bu bakın Robux'lu. Ve benim bir Robux'um bile yok. Peşinden koşa koşa artık hesabım gitti. Hı. Bir bakalım. Ama gerçekten ama bunlar çok pahalıcı. iki bin liraya o kadar şey olur mu? Ama sizin için gerçekten bir şey alacağım. Bakın alıyorum. Bakın.
Aldım. Öbürlerini de aslında göstereceğim size. Bak aslında sizin için bakın şimdi şöyle var. Aslında toylardan As ha şunu da bir göstermem lazım sizin için. Bakın şurada e, bir sürü paket var. Şimdi paketleri göreceksiniz arkadaşlar. Hmm, paketler bakın. Bak paketlerden bir sürü şey çıkıyor. Sonra yukarıdan bir resim çıkıyor. Orada bu elindeki e, snowball launcher yani kar kar fırlatıcısı var. Ee, ve o kar fırlatıcısıyla kar atıyorsunuz. Adı üstünde zaten. Ve o resimde renkli oluyor. Bakın yani göstereceğim, yani anlatacağım size. Bakın şöyle bak ama şu paketten tam şurada mouse'un olduğu yerde bir resim çıkıyor. Snowball Launcher çıkıyor orada. Ve Snowball Launcher'ın bir kısmı şey renkli oluyor ve o renkli kısmı alıyorsunuz siz hediye paketinden. Ve dur, biri beni şimdi geçmiş mi? Yes. Şunu da gösterelim. Çok eğlenceli bir oyun aslında. Yani bu oyunu size göstermem lazım dedim. Hadi. Ha tamam. Bu oyun işte. Ve size çok şey şimdi meşale. Tamam erit. Buzu eritiyoruz.
Nasıl artık?
İkinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi video öbür kısma geçin. E, hatta ismini de söyleyeyim. Adı Adopt Me ikinci bölüm.